Selamlar, bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tam gaz kupa kasmaya devam edeceğiz. Bir de şu Royal taktikleri modunu oynayacağım. Evrim istemiş. Çocuğun ayağı sakat zaten. Taktik gerekiyormuş. Onu oynayalım. Depremin seviyesi güçlendirmesi bitti bu arada. 12 seviye tekrardan döndü. Birazcık sıkıntı çekebiliriz ama olsun. Deneyelim. İlk rakibimizi bulalım. İlk rakibimiz Rodri GG. Hadi bakalım. Arkadan şövalyeyi atalım, hem iyi başlangıç hamlesi hem de evrimi dönsün diye. Bol şans diyor. Bize bol şans diyelim. Büyülü okçu. Büyülü okçu olduğuna göre ya Remy ile oynuyor ya da Pekka Bridge Spam oynuyor. Evet, Haydut'la geldiğine göre kesinlikle Pekka Bridge Spam oynuyor diyebiliriz. Fişekçiyle biraz vuracağız oradan. Pekka da geldi. Köprüden Pekka'yı attı. Okçular Goblinlerle güzel bir savunma yapabiliriz buradan. Büyülü okçu bir tane okçumuza vurdu oradan. Muhtemelen öldürecek. Topa baktı, güzel. Topu elimizden çıkardığımız için koçbaşı geldi. Tomruk ve şövalyeyle öldürebiliriz koçbaşını. Evet. Gayet güzel savunduk. Soldaki şövalyeyi değerlendirmem lazım. Arkasına binici sıkıştıralım. Belki bir iki vuruş atarız. Çünkü elinde elektro büyücü var. Elektro büyücüyle çok daha rahat savunamaz binici. Bir vurdu. Evet, elektro büyücü de geldi. İkinciyi de vurdu. Üçü vurur musun? Vurmadı. Tamam, güzel. Fena değil. Fişekçi ve goblinlerle savunacağım orayı. Güzel. Güzel bir savunma yaptık. Haydut'u aldık. Muhtemelen ana kulesini açacak şu anda ama yapabileceğim herhangi bir şey yok. Evet, Haydut ana kulesini açtı. Haydut'u şu evrimli şövalye atmak zorundayım. Okçuları göndermeyeyim burada. Sonradan ihtiyacım olabilir. <clears throat> Ama böyle de şu evrimli şövalye çok boşa gitti. Evrimli okçuları da atalım. Hem evrim dönse hem de bir atak yapmış olalım. Pekka ile savundu gayet rahat bir şekilde. Biraz da Pekka at diye yalvardık adama sanki. Topa çekelim Pekka'yı. Büyülü okçu geldi. Hava fişekçiyle büyülü okçu indirelim. Pekka'yı zaten topumuz çok rahat bir şekilde etti. Fişekçi çok iş yapacak orada. Bravo fişekçi, harikasın. Goblinlerle hayaleti savunalım. Etrafını sardığımız için hepsine teker teker vurmak zorunda kaldı. Bu sayede rahatça erittik hayaleti. Koçbaşı geldi. Tomruk ve şövalyeyle savunayım yine. Topum olmadığı zaman da çok rahat savunabiliyorum koçbaşını. Sonradan atak da yapıyoruz. 2 iksir fazla harcadığımıza bakmayın. Şimdi haydut geldi. Bir binici hata yapayım hemen. Hayır, olamaz. <laughs> Alev topu tamamen şansa denk geldi biniciye. Onu düşünmem lazımdı gerçi ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Fişekçiye bir çarpma atmak zorunda kaldı en son. Goblinler attığım için sonuç çıkmadı. Tamam, bu sefer top kullanalım. Şövalyeyi arkadan attığımız için elimizde yoktu şövalye. Tamam. Haydut okçuları atlasın. Tamam. Burayı da savun. Büyülü okçu sonradan kuleye vuracak. Hemen bir fişekçiyle indirelim onu.
İki vuruş attı kule. Tamam, olabilir, sorun yok. Fişekçi müthiş yaptı ya. Harikasın fişekçi. En son çarpmayla öldürmek zorunda kaldım. Tamam, domuz binicisi. Eylül şövalyenin arkasında ama orada sıkışacak ya. Binici orada sıkıştı. Çok büyük şanssızlıklar yaşadık şu ana kadar. Haydut tamam, fişekçi atlamadı, güzel. Topa çekelim. Çok sağlam geliyor ama ben bunu savunurum. Hem de gayet rahat savunurum. Evet. Koçbaşı ne yaptı orada? Neyse tamam. Dediğim gibi rahat bir şekilde savunduk. Biniciyle hemen bir atak deneyelim. Muhtemelen vuracağız yine sıkışmazsa. Güzel. Bir ikinciyi vurmadı ama fişekçiyle çok sağlam vurdu. Tomruk sallayan destemiz dönsün. Okçular. <clears throat> Zor bir maç. Savunmada tek hata bile yapmamız sıkıntı, evet. Koçbaşı geldi. Bu sefer topla savunalım. Büyülü okçu bir kere vurdu kuleye bu arada. Fişekçiyle çok rahat indirebiliyorum büyülü okçuyu. Hiç koruyamadı şu ana kadar. Bir binici hata yapalım. Pekka veya elektro büyücüyle savunacak. Bu tane aynen elektro büyücü geldi. Bir tane vuracak. Evet, alev topu atması daha fazlasını da vuracak. Okçular orada indirdi elektro büyücüyü. Devam edecekler. Tomruk sallayan desteğimiz olsun. Hayaleti de şövalyeyle halledelim. Havai fişekçi. Topumuzu atalım. Koçbaşını çekelim. Elimli okçular. Oradan bir okçu indirsin. Evet, güzel. Bir binici. Arkasından şövalye. İksirim zaten bana ne var ne yok basıyorum, artık bitirmemiz lazım maçı. Bir vuruş attık, tamam. Güzel. Maç bizde zaten. 30 saniyede yaklaşık 1800 hasar vuramaz. Hatta hiç de vuramayabilir. Büyü hasarları haricinde. Zaten büyü hasarları dışında çok da fazla bir hasar almadık. Büyü hasarları ve büyülü okçu dışında hiç vuramadı neredeyse. Güzel. Bu maçın da hakkından gelmeyi başardık. Binici vurmayacak orada. Tamam, sonra Evrim Şövalye'ye de atalım ve maç bizde. Zor bir maç. Şu an şöyle değildi. Savunmada en ufak hatamda maç giderdi zaten. Çok da hata yapmadım savunmada. Yani öyle düşünüyorum. Güzel bir galibiyet almış olduk. Artı 30 kupamız eklendi. 3 yıldızlı hediyeden bir şey geldi mi? 1400, 11, 1406. Tamam, sorun yok. 200 taşımızı alalım. Teşekkürler Supercell. Şuradaki Pessoel'deki altın kutusunu açalım. 6858 altın. Serimiz 7'ye yükselmiş. Bir türlü uzatamadım şu seriyi ya. Neyse tamam, son iki maça geçelim.
Rakibimiz Seba S16. Bakalım nasıl bir deste oynuyor. Domuz binicisiyle başlayalım. <clears throat> Ne atacak? Dev iskelet geldi. Dev iskeletle savundu. Acaba nasıl deste oynuyor? Dev iskelet şu an aklıma gelen bir defa meta destesi yok dev iskeletle beraber. Topumuzu dikelim. Şövalyeyi de atalım. Valkür kuleye gitti, bir tane vuracak ama olsun, tamam. Şimdi okçularla savunabiliriz orada. Hadi okçular. Balon zaten topa baktı. Güzel. Orada balonu müthiş bir şekilde erittik. Ve oraya bir bininci sıkıştıracağım okçulardan faydalanmak adına. Balona ölüm hasarı bile yemedik bu arada. Çok iyi. Binici yine vuracak oradan. Elit barbarlar. Ya bakın mesela bu adam muhtemelen Elit Barbar ve Dev İskelet'in level'ından faydalanarak buralara kadar gelmiş. Yani cidden bu kupalara ulaşmak zor değil. Gerçekten çok basit. Bir meta destesi seçip onu maxlamaya çalıştığınız zaman zaten muhtemelen her türlü maçı kazanacaksınız. Baksanıza adam köprüden 14 seviye cadı basarak buralara kadar gelmeyi başarmışsa siz hayli hayli gelirsiniz bu arada. Bu oyun gerçekten o kadar da zor değil. Arkadan okçuları böleceğim. Hatta şimdi birazcık bekleyelim, sonra sağ taraftan atarız. Aynen, sağ taraftan okçuları atalım. Şimdi bir binici atağı denemeyeceğim. Oo. <laughs> Kıvılcım. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim vallahi. Yani Seba kardeşim. Bilmiyorum ne garip bir desten var senin böyle. Bu kupadaki <laughs> herkesin garip garip desteleri oluyor. Mesela köprüden Valkür. Müthiş. Harika bir hamle. O dev iskelet de geldi. Evrim Şövalye yürürken vursun Kıvılcım. Hasarını azaltalım, güzel. Goblinlerle eriteceğim şimdi orada Kıvılcım'ı. Evrim Şövalye öldü. Bayağı iş yaptı bu arada Evrim Şövalye. Orada Kıvılcım'ın ilk hasarını emmesi bizim için inanılmaz bir işti. Tamam, güzel. Buradan bu kuleyi alacağız. O çaresizlikten oklar attı. Kaldı bir dakika. Bir dakikada kuleyi vermem diye düşünüyorum. Elimden gelen en iyisini yapacağım. Elimde okçularım da var. Muhtemelen vermeyiz. Evet, topu savunacağız. Top diyorum. Balonu savunacağız oradan. Fişekçiyi de atalım. Aynen, balonu hiç vurmayacak. Cadı geldi köprüden. Müthiş bir hamle. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Buralara kadar gelmeni sağlayan harika bir hamle. Güzel. Şimdi sol tarafın <laughs> köprüden kıvılcım attı. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Allah yardımcı olsun. Lan kuleye vuracak sandım ben, korktum. Aa. Tamam. Orada Valkür'ü de erittik. Dev iskeleti kulede baktı. Güzel, tamam. Bu maçı da kazanmayı başardık. Seba'nın da hakkından geldik. Güzel. Güzel bir maçtı.
Dediğim gibi yani gerçekten bir meta destesi alıp maxladığınız zaman bu kupalara çıkmak gerçekten çok kolay. Baksana mesela adamın hiçbir taktiği, hiçbir planı yoktu. Köprüden kart basmak dışında tabii. Güzel. Şimdi son bir maç daha atalım. Ondan sonra Royal taktikleri moduna geçelim. Rakibimiz Mike. Arkadan şövalye ile başlayalım. Şövalye atmanın sebebi hem evrimi döndürmek. Az önce söyledim mi hatırlamıyorum. Topumuz elimizde değildi bu arada. Kötü oldu bu. Tamam, bir sorun değil. Biz de birinci atacağız şimdi. Arkadan bir fişekçi atıp binici atalım. Şövalyeyi de değerlendirmiş oluruz. Tesla ile mi savunacak? Evet, rakibimiz birinci deprem oynuyor bu arada. Güzel. Mirror eşleşmeleri severim. Kim daha iyi oynuyorsa o alır. Fişekçiyle orayı eriteceğiz zaten. Ana kuleyi de açamayacak. Güzel. Yetenek falan basar şimdi, ana kule açmayı denemedim. Deprem gelecek. Goblinler elimde. Evet. Deprem geldi. Goblinlerle biniciyi alalım. Evet. Binici hiç vurmadı. Mesela deprem gereksiz orada. Zaten vurmayacaktı. Goblinlerim olduğunu bilmesi gerekiyordu. Daha önce atmıştım sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, sorun yok. Arkadan okçulara böldük. Birazdan binici daha atacağım. Tesla'yı alalım depremle ama deprem sanki Tesla'yı gıdıklıyor gibi. Baksanıza normalde seviyesi eşit olsa Tesla şu an ölmüştü. Bir binici hata denedim. Fişekçi orada iskeletleri temizleyecek. Çok güzel. Tesla'yı öyle başıboş göndermesi çok büyük bir hataydı. Binici oynadığımı biliyor. Ama olsun, en azından önceki rakip Seba mıydı neydi onun gibi elit barbarlar dev iskelet falan oynamıyor. Güzel, topu şöyle atalım, kaçırdık. Anti deprem atmaya çalışırken topu kaçırdım. Dünkü videoda top kaçırmıştım. Nedir bu toptan çektiğimiz? Topun bizden çektiği daha doğrusu. Top atma konusunda biraz daha gelişmem lazım. Neyse, sorun yok. Arkadan bir şövalyeyle çıkalım. Binici atağı denesem mi bilemedim. Birazcık iksirimiz de olsun. Öyle deneyelim. Şöyle Tesla gelebilir. Az önceki gibi başıboş Tesla diker mi diye bekledim. Gelmedi. Tamam, şimdi anti deprem attı, bir şey yapamayız. Okçularla indirelim. Oradan bir şey çıkmadı. Havai fişekçiyle oradaki hem arkadaki fişekçiyi alalım. Yetenek bastı, tamam. Güzel bir atak dedi. Anti depreme top atalım. Tamam, deprem yetişmedi. Güzel. Sol taraftan da gidiyorken sağdan bir binici atalım. Evrim şövalyeye de bir şey atmak zorunda. Tamam, çok güzel. Çok güzel bir. Vur artık binici lütfen. Ah. Sol tarafı da savundu. Binici orada neden vurmadı ya? Daha ne yapmam lazım binici vurması için? Evrim okçuları aldı. Binici gelecek. Topumu elimde anti depreme atacağım. Güzel. Goblinlerle güçlü madenci oynayalım. Güzel. Anti depreme attık. Sağdan bir binici deprem.
Evet, o da anti depremi attı. Aa, fişekçi burada mı? Çok güzel. Hadi binici vur artık be. Vur artık bir tane. Ya. Evrimli fişekçi heba etti bu arada onu kule açmak için. Arkadan fişekçi bırakıp kendimizi sağlam alalım. Topum elimde. Evet geldi. Anti depremi atacağım. Tamam geldi. Güzel. Burada da savunduk. Bir binici hata yapacağım şimdi. Şöyle tomruk. Tamam vurmadı. Güzel. Deprem attı. Atalım. Anti depreme atmadı. Güzel. Çok güzel. Müthiş oldu bu. Binici iki vuruş bekliyorum senden. 1, 2 de vur. Vur bakayım. Çok güzel. Harikasın. Fişekçiyi de attık ve maçı bitirdik. İyi oyundu. En azından yetenek destesi oynuyordu rakibimiz. Fena bir maç değildi. Güzel bir maçtı. Zevk alarak oynadığım bir maçtı. Şans kutumuzdan 3 yıldız geldi. 3 yıldız 45 joker kart. Tamamdır. Buradan ne verecek? 2856. Ender joker kart vermesi iyi, depremi yükseltmem lazım. 12 seviyede bayağı düşük kaldı. Royal taktikleri modunda bir maç oynayacağız. Şundan emoji geldi mi? Bundan da emoji vermedi. Tamam olabilir, sorun yok. Maçımıza geçelim. Ya şimdi şöyle dediğim gibi çok bir bilgim yok bu oyun moduyla alakalı. Çok fazla oynamadım. Ne biliyorsam onu aktarmaya çalışacağım. Emirimin isteğini yerine getirmem lazım. Renato ile yapacağız ilk turu. İlk turda kaybetmemiz lazım. Çünkü Kral Kulesi komisyon böyle bir şey var. Kraliyet Komisyonu. Onun sayesinde her kaybettiğimizde 4 iksir alıyoruz. O yüzden Kral Kulesi oynayan oyuncular ilk maçı kaybetmek için savaşıyor. Ama rakibimiz muhtemelen bu taktikten habersiz. Güzel. İlk maçı kaybettik. Gayet iyi oldu. Diğer rakiplerden de Jonas kazanmış. Tamamdır. İkinci turda bu oyuncuyla oynuyoruz. Şimdi 12 iksirimiz oldu. Pekka'ya atalım. Hayalet alalım. Hayalet gayet güçlü modda ve Okçu Kraliçe alalım. Mızraklıyı satabiliriz bu arada. Şöyle satalım mızraklıyı. Güzel. Şimdi gayet sağlam bir altyapı oluşturduk. Şimdi işimiz şansa kaldı. Bu oyun modunda şöyle. Mesela benim şu an kraliyet hayaleti Pekka veya Okçu Kraliçe beklemem lazım. Onlar gelsin ki basayım, onları yükseltebileyim. Bu turu kazandık. Güzel. 7 canımız var. Rakibin 3 canı kaldı. Ve sağlam bir altyapı oluşturduk. Buradan da iksir alacağız. Güzel. Gayet güzel bir başlangıç yapmış olduk. Şimdi Jonas oynayacağız. Şu ana kadar hiç yenilmemiş. İmparatoriçe kule şeyinin özelliği her birleştirme yaptığın zaman sana iksir kazandırması. Bu da çok güçlü bir özellik. Gayet sağlam. Sadece bir tane eksik. 2 yıldızlık kartı varmış.
Bu maçı kazanabilir miyim bilmiyorum. Ucu ucuna ya kazanacağız ya kaybedeceğiz. Şöyle bir bakalım. 2 yıldızlık kartlar çok avantajlı. Ucu ucuna kaybedebiliriz. Evet. Galiba kaybettik. Hadi be okçu kraliçe, hadi be cellat. Vur bir tane oraya. Kaybettik. Ucu ucuna minicik canı kalmıştı. Neyse oldu. Olur olur, sorun yok. 4x'e kazanmış olduk en azından, bizim için kötü bir durum yok. 5 canımız daha var. Şimdi evrimler kazanmamız lazım. İskelet Kral. İskelet Kral'ı evrimleştirelim. Şimdi o Pekka'yı satıp Okçu Kraliçe'yi evrimleştirmemiz lazım. Şöyle Pekka'yı satalım. Okçu Kraliçe'yi evrimleştirelim. Sonraki turda da Hayaleti evrimleştireceğiz. Güzel. Her şeyimiz 2 yıldız olacak. Gayet güzel. Bu rakibi handikapsız bir şekilde yeneceğiz. Hiç sorun olmayacak. Jonas birazcık sıkıntı çıkartabilir bize. Onun dışında bir problem olacağını düşünmüyorum. Güzel, bu maçı kazanacağız muhtemelen. İskelet Kral'ın mekaniğini çok seviyorum. Hem canı çok fazla hem de öldürdüğünü iskelete dönüştürmesi harika bir mekanik. Gayet güçlü bir kart bu oyun modu için. Güzel, tamam. Rakibin 3 canı kaldı. Bizim 5 canımız var. Tekrar yenilmiş bir rakiple oynayacağız. Hayatı evrimleştirdik. Bir cellat daha alalım. Sonraki turlara yatırım olsun. Cellat'ı niye kenarda bekliyor? Neyse, cellat'ı şimdi oyun alırız. Rakiplerde şu şeyden var. Neydi? Klan mı öyle bir şey? O güçten var. Bizde şu an herhangi bir şey yok. 5, 6'da 5'lik bir takımımıza. <clears throat> Evet, maçımız başlıyor. Şu anda bu rakibi kolay bir şekilde yeneceğiz. Diğer maç bizim için önemli. Diğer maça bakalım. Nasıl gidiyor onlar. <clears throat> Geçemedim bir türlü ya rakibini. Ha, tamam. Jonas yine kazanmış. Şu an hiç yenilmemiş. Hadi bakalım. Biz yenebilecek miyiz? Güzel bir şey yaparsak, seçim yaparsak, az, az iksirlik şeyler seçmeye çalışıyorum ama güzel bir şey geleceği yok ya. Şunları satalım, hayaleti alalım. Belki bir hayalet daha gelir. Tekrar az iksirlik bir şey. Tamam, bunu da satalım. Bir şey gelmedi. Çok kötü oldu ya. Şansımız çok yaver gitmedi bu sırada. Neyse, olabilir, sorun yok. Muhtemelen kaybedeceğiz ya bu turu. Karşının çünkü kadrosu bize göre bayağı güçlü. Yerleştirmeleri de ayrık yapmış. Acaba ayrık yapmak daha mı mantıklı? Çok bir bilgim yok. Neyse, sorun yok. Alabilir miyiz? İskelet Kral bir anda ne oldu ya orada? Toza döndü bir anda. Çok saçma bir. Neyse, ikinci olduk. Yani dediğim gibi bildiğim her şeyi aktarmaya çalıştım. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım. Şu sandığı da açalım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.